Sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, benim sunumumun konusu foraminal ve ekstraforaminal lomber disk hernilerinde mikroskopik ekstraforaminal diskektomi tekniğinin uzun dönem sonuçları. Ekstraforaminal herniler, foramen dışında pedikülün lateralinde yerleşimli disk hernileri olarak tanımlanır. Tüm lomber disk hernilerinin yüzde üç ila on birini oluşturur. Mesafeden çıkan köke ve gangliona bası yaptıkları için median hernilerden farklıdır. Median herniler bir alt mesafenin köküne bası yaparlar. bin dokuz yüz otuz dörtte Mixter ve Barr tarafından tariflenen klasik median yaklaşım ile bu tip hernilere ulaşmak zordur. İlk yaklaşım şekli Abdullah ve arkadaşları tarafından bin dokuz yüz yetmiş dörtte tanımlanmıştır. Bu hernilere orta hattan mezyal veya total fasetektomi ile, intertransvers makroskopik teknik ile, lateral çalışma kanülünden mikroskop ile, perkütan endoskop ile ve mikroskopik ekstraforaminal diskektomi tekniği ile yaklaşım tariflenmiştir. Tüm bu teknikler semptomatik sonuçları, postoperatif instabilite, hastanede kalış süresi, komplikasyonlar ve maliyet açısından farklıdır. Median yaklaşımın faset destrüksiyonuna bağlı instabilite yaratma riski vardır. Endoskopik, tübüler mikroskopik ve mikroskopik ekstraforaminal tek-, diskektomi tekniklerinde hastanede yatış süresi kısadır. Ameliyat sonrası ağrı azdır. Ekstraforaminal tekniğin maliyeti diğer minimal invazif tekniklere göre daha düşüktür ve endoskopik tekniğe göre radyasyona maruz kalma oranı daha düşüktür. Ekstraforaminal teknik ile iki bin beş iki bin on dokuz yılları arasında opere edilen elli sekiz hasta incelenmiştir. Tek seviye ve tek taraflı foraminal, ekstraforaminal primer disk herniyasyonları, radyolojik bulguları ile şikayetleri ve nörolojik muayene bulguları uyumlu olanlar, altı hafta boyunca konservatif tedaviye yanıt vermeyenler, spondilolistezis, enfeksiyon gibi ek patolojisi olmayan hastalar incelenmiştir. Seride on dokuz kadın, otuz dokuz erkek hasta vardı. Yaş ortalaması elli bir nokta dokuzdu. Takip süresi ortalama on üç aydı. Ameliyat öncesi V A S ve O D I değerleri burada görülmekte. Operasyon seviyeleri ve preoperatif muayene bulguları bu tabloda özetlenmiştir. Burada foraminal uzanımlı bir ekstraforaminal hernili hastanın M R tetkikini görmekteyiz. Burada da sadece ekstraforaminal parçası olan bir hastanın M R tetkiki görülüyor.
Tüm vakalarda disk mesafesine Wiltse tekniği ile Meyerding ekartör kullanılarak yaklaşıldı. Mikroskop altında Kambin üçgenine rahatlıkla ulaşıldı. Ancak Kambin üçgeni her zaman buradaki gibi rahat çalışma ortamı sağlamaz. Vakaların yaklaşık yüzde sekseninde kısıtlı bir çalışma alanı sağlar. Bu vakalarda ekstraforaminal alana ancak faset turlanarak girilebilir. Bu operasyon fotoğrafında görülmektedir ki bazen Kambin üçgeni tamamen kapalıdır ve ancak geniş bir faset, faset rezeksiyonu sonrasında ilgili kök ve disk eksplore edilebilir ve daha sonra diskektomi yapılabilir. Hastaların preoperatif ve postoperatif V A S ve O D I değerlerinin ortalamaları bu tabloda görülmekte. Komplikasyonlara gelirsek, majör kök hasarı hiçbir hastada gözlenmedi. Ameliyat sonrası dönemde cerrahi alan enfeksiyonu görülmedi. dört hastaya nöropatik ağrı nedeniyle üç ay süreyle gabapentin tedavisi verildi. Kalıcı nörolojik defisit görülmedi. dört hastaya reküren disk hernisi sebebiyle yaklaşık bir sene sonra lomber mikrodiskektomi ve dinamik stabilizasyon yapıldı. Bahsedilen tüm bu komplikasyonların oranı yüzde on üç nokta sekizdir. Çalışmamızda saptanan veri literatür ile uyumludur. Sonuç olarak lomber ekstraforaminal disk hernilerinde seçilmiş vakalarda mikroskopik ekstraforaminal diskektomi yüz güldürücü bir tekniktir. Wiltse tekniği kas hasarı riskini azaltmaktadır. Üç boyutlu görüntü sağlaması sebebiyle cerrahi sahaya yani Kambin üçgenine müdahale diğer minimal invazif tekniklerden daha kolaydır. Meyerding ekartör ile yapıldığı için tübüler sistem veya çalışma kanülünün yaratacağı kök basısı, radiküler arter hasarı, epidural hematom gibi komplikasyon görülme riski azdır. Öğrenme süresi diğer minimal invazif tekniklere göre daha kısadır. Teşekkür ederim.